Herkese merhaba. Her gün oyundan Ali ben. Mount and Blade serisine devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. İlk bölümde neler olmuştu? Ee, Previously on Mount and Blade. <laughs> İlk bölümde e, hayatını kurtardığımız, daha doğrusu şehri haydutlardan kurtardığımız zaman bir tane tüccar bizden kardeşini haydutların elinden kurtarmamızı istemişti. Onunla uğraştık biraz. Kraldan bir görev aldık. Şehirden vergi topladık. Ondan sonra orada bıraktık. Şimdi devam ediyoruz. Vergimizi topladık. Krala gidip ödül alacağız ama pek almaya <laughs> niyetim yok açıkçası. Kaçma taraftarıyım. Şimdi birazcık savaşmak için haydut bulalım. Elimizdeki askerleri geliştirmemiz lazım. Kimsecikler de yok yani. Kim bilir kral nerede? Maaş. Maaşlarını dağıttık. Gece olduğu zaman kamp kurup sabah olmasını bekliyorum. Hızlıca devam ediyorum. Biraz daha adam toplayalım. Kim bu? Kontrafarş. Şöyle devam edelim. Aha. Dağ haydutları. Acaba ne kadar güçlüler? İki kervan muhafızı, bir Rodok arbetçisi, bir tane Rodok, iki tane çiftçi esirleri varmış. on üç tane dağ haydutu. Hiçbir fikrim yok ne kadar güçlü olduklarını ama yürek yedim geldim. Sorun olmaz. Serseri herif. <laughs> Gençler sakin olun. Sakin olun. Oyunun sesini kısalım biraz. Düşman nerede? Aha orada. Bakıyorum tiplere. Çok okçu yoksa sorun olmaz da. Hiç yok galiba hatta. Temizleyelim bakalım. Bunlardan iyi ganimet düşer ha. Bizimkiler birisini araya aldılar. Bunlar bizimkilerin yanına gitse paramparça ederler. O yüzden oyalamam lazım.
Hoppa. Çakallara bak. Gelin müritlerim. Hoppa. Oklayalım biraz. Hıa. Oo. Bir takım kaçmalar yaşanıyor. İzin verir miyim ulan? Ha? Gel bakalım. Hoppa. Hoppa. Zafer nidalarıyla. Başarılı. Kayıp verdik mi? Oo, hiç vermemişiz. Esirlerini savaşçı olarak alabiliyorum şimdi. Savaşı kazandım ya. Çok güzel oldu bu. Yani esirli düşmanlara saldırmak daha mantıklı. Esir alamıyorum. Yönetim becerisi. Esir yönetim becerisi hala yok. Dağlı giysisi. Benim giysine veriyor. Gövde zırhına on. Oha. Bunu alalım. Başka kalkan ne diyor? Direnç altı. yüz otuz dört. Direnç. Direnç ne etkiliyor acaba? Tokmak çift elli. Sağlam tek elli silah varsa alırım. Başka çaremiz yok zaten. Tek elli de geliştiğimiz için onu kullanmakta fayda var. Yerimiz var mı? Yok. Aslında şu dandikleri atıp altla alt tuşuna basılı tutarak bastığın zaman direkt karşıya atıyor. Taşları at. Şunları alalım. Burada fiyata göre sıralıyor yukarıdan aşağı. yüz yirmi dinar para kazandın. Ee, bazı askerlerin terfi. Oo. Hepsi milis oldu neredeyse. Milislerden de. Şimdi yaya mı avcı mı? Açıkçası okçu olsun istemiyorum arkamda çok. Belki ileride. Tamam, yavaş yavaş büyüyoruz. Bakalım bize katılmak isteyen var mı daha? yedi kişi. Hmm. Şimdi boyut arttıkça kira da artıyor yalnız. Haftalık yüz yirmi altı dinar. Neyse, kralın parasını konarsak sorun olmaz ama kral da, <laughs> kral da bize konmasın. Evet. Şimdi Suno şehri. Suno şehrinin hanına bir gidelim bakalım.
Turnuvaya katıl. Ne turnuvası? Turnuvanın birinci turnuvasında altmış dört katılımcı katılım kalmış durumda. Sonraki turda dört savaştan oluşan iki grup savaşacak. Kendi üstüne bahis. Var mısın iddiaya iddiaya? yüz dinar. Turnuva kazandı, bin üç yüz dinar kazanacaksın. Eyvallah reis. Sonraki turda savaş. Rastgele bir de silah veriyor herhalde. Hoppa. Şu yeterince hızlandığınız zaman gönderli silahları böyle bir moda sokuyor. Şimdi ha, hiçbir şeye basmama gerek yok. Adamı tutturursam eğer, tutturamadım. Bayağı fazla vuruyor. Hatta tek vuruşta falan öldürür yani. Orada tek kalacağım. Evet, tek kaldım. Çok kötü. Uğraş şimdi bunlarla. Kılıç mılıç bir şey olsaydı. Dayağı da yiyebiliriz belki. Oo, şu bir. Şöyle geniş alalım derken. Bir tanesini daha indirirsem bayağı kolaylaşacak işim. Hadi ulan. Geniş alalım biraz. Aslında inip yerden silah alabilme varsa daha iyi olur da. Neyse şimdi. Evet, az önce bahsettiğim olay buydu. Koltuklanmış karga vuruşu yaptın yazıyor sol altta. Sıra sende. Hoba. Aklını alırım ha. Şu baltalıyı bir alsam heh. Bu bana hiçbir şey yapamaz daha. Vaktimi öldürdü çakallar ya. Hayda. Ölecek misin canım benim? Sana bir karga vuruşu deneyelim. Gel bakalım gel.
Tutturursam öldü. Hayret. otuz altı vurduk, ölmedi. Heh. Bir tek ben kaldım. <laughs> Galibiyet senin, bu tur kazandın ama şimdi sonraki tur hazırlanman gerekiyor. Turun ikinci turunda otuz iki katılımcı katılımı kalmış durumda. beş savaşçıdan oluşan üç grup. Bir yüz dinar daha oynayalım bakalım. Katlayacak mı acaba? Sanırım katlayacak. bin üç yüzdü, iki bin üç yüz oldu şimdi kazanırsam. Sonraki turda savaş. İnsan gibi bir silah var. Heh. Sarılar biziz. Döv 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 döv. Araya aldık adamı. O daha yeşiller var. Geldim reis. Oo, bir de kadınmış. Yardım et. Hoppa. Biz kazandık. Tekrar bahis. Resmen iddiacı olduk. Oo, ikiye iki. Gel bakalım. Hoppa. Hoppa. Sen ne yapıyorsun ya? Usta savaşçıymış. Usta görmesek yiyeceğiz yani. Bahis bahis bahis. Dördüncü turdasın ve sekiz katılımcı kalmış. Teke tek. Gel bakalım. Şöyle gelişine bir daha bir daha adamın aklını alırım. Bahse devam. dört katılımcı ikiye iki son tur. Oo, attayım. Bu balta nedir ya? Oo. Tebrikler Zerina. Ne oluyor lan? İki katılımcı kalmış. Zaten az önce iki değil miydi? dört müydü? Ben mi yanlış gördüm? Bahse devam. Son tur gibi gözüküyor şu an. Hop. Of.
Oo, az önceki Katrina değil mi bu ya? A- Vallahi aklımı alıyor ha. Tam zamanında sağ tuş yapmanız lazım. Eğer vurduğu yönde bloke etmek istiyorsanız. Blok, yani bloğun da çünkü yönleri var. Sağdan soldan falan. Turnuvayı kazandın. iki yüz dinarlık ödül kazandın. Üstüne bir de kendi üstüne oynadığın zekice bahis. <laughs> Paranın neyse. Şunları bir satalım bakalım. Hop. iki yüz altmış dokuz. iki yüz yetmiş iki. Tamamdır. Silah bakalım ya. Tek elli sağlam varsa. yirmi altıya dört. Saplama çok işime yaramaz da. Benimki daha iyiymiş. Yok gibi. Tamam. Han'a gidelim bakalım. Marnit. Atlı paralı asker. Atlı askere hayır demem. İki arkadaşım yeni bir efendi arıyoruz. Ben ve iki arkadaşım. sekiz yüz dinar. Gel bakalım. Marnit. Merhaba. Benimle bir kadeh içme nezaketi gösterebilir misin? Sen son beş dinarım ve onu yalnız içmek istemiyorum. Yapacak daha işlerim var. İşsiz. Beşevi. Evet, bu arada mesafenizi koruyun. Vay. Affedersin, sadece şansın pek yaver gitmemiş gibi göründüğünü söyleyecektim. Şansı mı? Öyle de denebilir. Babamın beni sürekli döven bir adamla evlendirmesi benim kara bahtımdı. Kocamdan kaçıp bir grup çapulcunun eline düşmem şanssızlıktı. Aralarından bana karşı iyi olan ve bana dövüşmeyi ve avlanmayı öğreten de kıskandıkları için ocaklarını götüren. Ay, ama kendimi şanssız görmüyorum yabancı. Kalradya'daki herhangi bir kadından daha şanssız değilim. Sanırım yanımıza alacağız bunu. Olabilir. Parayla, paraya çok ihtiyacım var. Ama adamlarınıza söyle, sarkıntılıkları ve kabalığı asla çekemem. Seni nerene sarkıntılık edecekler lan? Kezban. Yanımda kendine hakim olmayan anında böğrüne oku yer. Sizi kiralıyorum. Yalnız ilk günden herkesi vurmam. <laughs> Güzel. Bana hazırlanmam için zaman verin. Bu mudur yani? Benim şapka çok iyi ya. Burada birazcık bekle. Gençler dinlensin, bir nefes alsın. Sabah olsun yola çıkalım.
Tamamdır. Kaç kişi olduk? otuz. Şimdi nerede Deşavi? Bu özel ismi olanların şeyleri, e, güçleri falan özel yani benim gibi. Konuş diyorsunuz mesela. Bunları giydirebiliyorsunuz. Ekipmanını bir göreyim diyorsun. Buradan giydiriyorsun. Satmasam bir şeyler verirdim. Yetenekleri neymiş bakalım. Zekası bolmuş. Bir de mesela atıyorum cerrahlık özelliği grup yeteneği yazanlar yani sağ üstte açıklama var ya. Diyor ki bu yeteneğe verilen her puan ölümcül yara almış olan işte gruptakilerin ölmek yerine yaralı kalmalarını sağlıyor savaş anında. Buna mesela iki kere verdim bütün grubu etkiliyor. Yani bu tarz adamlar toplayıp level atladıklarında zaten özelliklerinizi siz arttırıyorsunuz. Buradan arttırıp onlara göre adam toplama şansınız var. Bayağı aydınlık bir gün. Gönüllü topla. Nice. Köy basacağım yakında. Koydum kafaya. Ne oluyor burada? Bu arada Svadyalılarla şu Rodoklar arasında savaş var galiba. Kontrafarç. Selamünaleyküm. Ben Momo. Bir gün kendini... Reis. Ayıp ediyorsun. Benim için herhangi bir görev. Dediğim gibi Momo, Kral Harus için bir sonraki sefere hazırlık maksadıyla kiralık bir ordu hazırlayacağımı söz verdim. Krallığa katılmamı mı istiyor yani? Hmm, aslında her türlü ben bunlara ileride ihanet ederim ya. Yardımcı olsunlar biraz. Harika. Elbette ki öncelikle katılımını resmi olarak bildirmen, senin ve birliğinin sadakatinin üç aydan az olmamak kaydıyla Svadya Krallığı altında olduğunu dair yemin etmen gerekiyor. Nasıl istersen sizin düşmanlarınız da benim düşmanımdır. Eyvallah. Bu yeterli olacak. Akıllı bir tercih yaptın dostum. Svadya Krallığı sadık savaşçılarına karşı adildir. Sen de ileride hizmetlerin için fazlalıkla ödüllendireceksin. Şimdi sana önerim ciddi bir sefer için hazır bulunman. Birliklerini eğitip donatırken bir yandan da göreve çağrıldığında hazır ve nazır ol. Şimdi Svadyalı mı olduk yani biz? Raporlar. Nerede? Soylularla ilişkiler bu muydu? Yok. Krallıklarla ilişkiler. Ha, şimdi Svadya'ya on iki olduk. Rodoklarla savaşta oldukları için de bunlara eksi kırk olduk. Yani her gördüğüm Rodokluya dalabilirim şu an öyle. Hatta yapacağım ilk iş gidip bir Rodok köyü yağmalamak. Orman haydutları. Aslında bunlar bana ufak gelir de.
Gidip köyü yağmalayalım biraz. Kont Deglan. Bizim kontlar bunlar. Ben Momo. Adam olacaksın. Herhangi bir görevim var mı? Bana yardım edebileceğim bir durum var. Ehler Daglı Sigmar. O nedir ya? Adında kanunsuz bir adamla ilgili. Adamlarından birini öldürdü ve o zamandan beri adaletten kaçmaya devam ediyor ki ben onun adaletten kaçmasına izin veremem. Bu yüzden de kellesine üç yüz dinar ödül koydum. Katilin arkadaşları bu adamın cinayet işledikten sonra Ruduna köyü civarında akrabalarınca Ruduna. Justice will be served diyorum o zaman sana. Ruduna, Ruduna. Nerede lan Ruduna köyü? Ruduna. Şöyle yapalım. Bir şeye basınca bunlar gözüküyordu ya. Raporlar mı yok. Notlar. Yerler. Heh. Ruduna köyü. Haritada göster. Oha yani. Oha yani. Neyse acelesi yok. Biz kafamıza koyduğumuz işi yapalım gidip. Şimdi köyü yağmalarken de basılırsak yalan oluruz. O yüzden kuytu bir yerde, yanında kale olmayan bir yeri yağmalamak daha mantıklı. Kamp. Devam. Grunwalder Kalesi. Şurayı bir yağmalamayı deneyelim bakalım. Yalnız gelirlerse resmen sıçtığımızın resmidir yani. Şu halimizle. Saldırgan eylemde bulun. Köyü yağmala ve evleri ateşe ver. Yalnız bayağı ganimet düşüyor eğer başarabilirsen. Beylerin açtıktan sonra ha, kale ele geçirmişler de hangi konta verelim diye düşünüyorlar. Bak görüş azaldı. Geleni gideni de göremeyeceğim. Emirlerin üzerine adamların köyü yağmalayıp değerli olabilecek her şeyi el koyarak yapıları ateşe verdiler. Bulunan değerli eşyalar ve para seksen dinar. Para önemli değil de işte bundan bahsediyorum. Topla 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 topla. Şu halimle de köyü yağmalıyorum ya. Tipe bak. Parayı kırdık resmen. Sağlam da yemek düştü. Köylü çiftçiler. Sığır sürüsü.
Sana da mı? Hayvanların bir kısmını kes. <laughs> Üç tanesini keselim bakalım. Taze sığır eti. Grup moralini bayağı arttırıyor. Hatta full diyelim ya. on bin dinarımız var ya resmen. otuz beş kişilik bir ordu. Rimusk. Yakalarsa ki yakalayacak gibi beş nokta sıfır dört nokta yedi. Tamam bırak. Tamam bırak. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yardım et. Of, son anda yetişti ya. Kim bu? Despin. Allah razı olsun beyim. Kovalıyor bir de ya. Atar yaptı. Kaleye saklanacak herhalde. Evet. Yancısı oldum. Burayı mı yağmalıyoruz reis? Zaten şu an yağmalanıyor. Onun mu peşinden gidiyoruz? Hadi bakalım. Monte var. E, o da oraya saklanacak. altmış sekiz kişi. Ne oldu? Topukladın. Allah Allah. Ne yapıyor lan bu? Yürek yemiş. Evet. Uksal'a gidelim. Elimizdeki malları satalım. Uksal şehri. Pazar yerine git. Erzak tüccarıyla alışveriş yap. Tüccarda bin iki yüz dinar varmış. Şimdi fazlasını vermemek lazım. Her verdiğimde fiyat azalıyor. İşlem müşteri bin üç yüz yirmi altı. İyi, neyse kurtarır. Karşılayamam diyor. Tamam, sorun değil. Ne kadar geliyor tam ver. Bayağı bir paramız oldu ya. Bir şeyler alalım kendimize, üst baş alalım. Ne alalım? O kadar da değil. Gerek yok. Başarılı mesela. dört yüz altmış. Hiçbir şey ya. Bir tane eldiven bulalım. En ucuz eldiven yedi yüz. Hadi onu da alalım. Ayakkabı.
iki bin dinar karşılığını gerçi erzakla ödeyebilirim ama neyse ödeyelim bakalım. Ödeyebildiğimiz kadar. bin iki yüz dinar ödeyecekmişiz şimdi adama. Sorun olmaz. At tüccarı. Benim at hız otuz yedi, manevra otuz dokuz. Oha. Bendeki resmen çingene atıymış. Şu çok iyi ya. Ağır koşu atı diyor. Alalım. Bu da burada dursun. Hatta bunu bu yeni aldığımız Bağyan'a verelim. Neydi? Deşavi. Ata binebiliyorsa tabii. Ha varmış zaten. Ha o benim. Binemiyor balta. Neyse. Ben level mı atladım bu arada? Evet. Level atlamışız. Şimdi esir yönetimine bir kere bir tane verelim. Bir de liderliğe verelim. Yönetebileceğiniz asker sayısını beş arttırır diyor. Ya da silah ustasına verip şunları mı arttırsaydım? Bayağı puan birikti ya. Aynen aynen. Nerede silah ustası? Tek elli önemli. Zekaya verirsem şuna bir beceri puanı daha verecek. Ona yarıyor. Ama güce verelim, karizmaya verelim. Liderlik çok önemli. O yönde ilerleyeceğim. Güçlü darbe. Atlı okçuluk. üç. Aynen. Tamamdır. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün sonuna geldik. Üçüncü bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.